Gördüğüm şey her zaman gerçeğin kendisi değildi sanki. Bilinçli yaşam sürecime başladığımdan beri karşıma çıkan her şeyi sorguluyorum. Çünkü hislerim bana kimi zaman doğruyu söylemiyor ya da yanlış yönlendiriyordu. Tepkilerimiz çoğu zaman bize öğretilmiş, hatta kodlanmış gibiydi. Bir bakışma, bir söylem, bir koku, yediğim herhangi bir şey beni saniyeler içinde tetikleyebiliyordu. Ama fark ettim ki tepki için önce bir etki gerekir. Ve bu etki bazen o anki olay değil, daha önce maruz kaldığın stres, izlediğin bir video, tükettiğin gıdalar ya da birçok şey olabilir. Ve bu farkındalıkla gözlemci algı piramidinin adını verdiğim bir sistem geliştirdim. Bu sistem yedi kattan oluşuyor. E, detaylarını YouTube kanalında paylaşacağım ancak kısaca anlatmak gerekirse bu sistem bir olay karşısında seni kurban psikolojisinden çıkarır. Bu neden benim karşıma geldi? Değil. Bu bana ne anlatıyor olabilir? Sorusunu sordurur ve şunu hatırlatır. Her kıvılcım seni yakmak için değil, seni aydınlatmak için de olabilir. Çünkü biliyorum ki insan kendini anlamadan hayatı anlayamaz. Dışarıdaki kaosun bir kısmı içimizde çözülmemiş kalıpların yansıması olabilir. Ve en önemlisi, ben kötü biri değilim. Rabbim mi? Rabbim beni mutsuz olayım diye değil. Sevgiyi, huzuru ve dengeyi yaşayabileyim diye yarattı. Ama bu potansiyeli ortaya çıkarmak için bazı şeyleri çözmemiz, bazı karanlıklara cesaretle bakmamız gerekebilir. Bu yüzden bu sistem sadece bir duygu yönetim aracı değil. Bu benim düşünce labirentim. Bu benim gerçeği görme çabam.